Merhaba sevgili ziyaretçilerimiz, bu videomuzda Windows sekiz ile birlikte gelen uygulamalar arasında istemediğimiz uygulamaları, bilgisayarımızda yer vermek istemediğimiz uygulamaları bilgisayarımızdan nasıl kaldırabileceğimizi göstereceğiz. Bunun için öncelikle Windows sekiz ile birlikte hayatımıza giren Metro arayüzüne geçiş yapıyoruz. Windows tuşuna tıkladığımızda bu geçiş tamamlanmış oluyor. Örnek olarak kişiler uygulamasının kaldırılmasını deneyelim. Kişiler kutucuğuna sağ tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi sol altta üç tane seçenek karşımıza çıkıyor. Bu karşımıza çıkan seçenekler arasında yer alan kaldıra tıkladığımızda bir onay penceresi geliyor ve bu onay penceresine kaldıra tıkladığımızda gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kaldırma işlemi gerçekleşiyor. Bunun gibi diğer uygulamaları da Windows sekiz uygulamalarında istememeniz halinde bilgisayarınızdan kolaylıkla kaldırabilirsiniz. Eğer tekrar yüklemek isterseniz de Windows sekizin mağazalar kısmına girmeniz ve bu uygulamaları arayıp bulduktan sonra bilgisayarınızda kurmanız yeterli. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.